İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda. Sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken yükseklerden sürü sürü çıldık çıldık ağlar çekiliyor dalyanlarda bir kadının suya değiyor ayakları İstanbul'a dinliyorum gözlerim kapalı İstanbul'a dinliyorum gözlerim kapalı serin serin kapalı çarşı cıvıl cıvıl Mahmut Paşa güvercin dolağı Çekit sesleri geliyordu okularda. Güzelim bahar rüzgarında ter kokuları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Başımda eski alemlerin sarhoşluğu. Loş kayıkhaneleriyle bir yalı. Dinmiş lodosların umultusu içinde. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Bir yosma geçiyor kaldırımdan. Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar. Bir şey düşüyor elinden yere. Bir gül olmalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Alnın sıcak mı? değil mi? Biliyorum. Dudakların ıslak mı? Değil mi? Biliyorum. Beyaz bir ay doluyor fıstıkların arkasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'u dinliyorum.